Merhaba sevgili arkadaşlar. Bisikletimi aldım. Dedim dışarı çıkayım, kendimi doğaya vurayım. Ne sıcak ne soğuk, ne yağmur var, ne çok güneş var ne kapalı. Harika bir hava. Bugünlerde bu defterimi dolduruyorum, bu eskiz defterimi. Kendisi kare bir defter ve genelde de bu kalemleri kullanıyorum. Yani fırça kalemler. Bunları zaten anlatmıştım. Bunları çok seviyorum. Biraz zor, alışması da zor, çizmesi de zor. Zaten silgi kullanmadan çizmesi ekstra zor. Fırça kalemler de bunu daha da zorlaştırıyor. Kendimi şey gibi hissediyorum. Hani daha çizimin temellerini net öğrenmemiş insanlar direkt en zor şeyi dener ya. Evet Elvin, sana söylüyorum. Evet Gagaş, sana söylüyorum. Ben de kendimi öyle hissediyorum biraz bu fırça kalemlerle. Aha tavşan yok artık. Kedi sevdirmiyor kendini. Tavşan niye sevdirsin? Bu eskiz defterinde çalışıyordum. Çalışırken objeleri döndürme ile alakalı bazı çizimler yapmaya çalışıyordum. Ve kafamdan bunu yapamadığımı gördüm. Çizdiğiniz şeyi önce düşünürsünüz ya, ondan sonra buraya geçirirsiniz. Kafamdan bir şerit uydurup bu şeriti katlamaya, yuvarlamaya daha doğrusu veya işte iki tarafından tutup böyle çevirmeye çalışıyorum zihnimde. Bir türlü yapamıyorum. Yani o 3D düşünme olayı bende çok zayıf aslında. Aklıma tabii ilk Pinterest geldi. Hemen Pinterest'i açtım ve referanslar aradım. Çizmek istediğim şey her neyse bunun referanslarını, çizmek istediğim şeyin referanslarına bakmak oldu. Ama o da hoşuma gitmiyor çünkü mantığını anlamıyorum bu şekilde. Yani kafamda yine çeviremeyeceğim. Yine referans arayacağım. Referansı bıraktığım zaman anlayamıyorum çünkü tam anlamıyla. Dedim ne yapayım ne yapayım arkadaşlar, ben de fiziksel dünyaya döndüm. Ne yapabilirsin Rolento, düşün. Bir tane not defterim vardı. Not defterimden bir tane kağıt yırttım. O kağıdı çevirmeye başladım falan. Kendimin daha iyi anladığı bir çalışma yöntemi buldum. Şimdi diyebilirsiniz yani bunu düşünmek için niye bu kadar bekledin? Ama belli olmuyor işte arkadaşlar. Yani kafanızda ne zaman neyin açılacağını, hangi bilginin açılacağını bilmiyorsunuz. Keşke çalıştığım bütün konuları fiziksel olarak ulaşabilsem, elleyebilsem, inceleyebilsem. Bunun bana çok faydası olduğunu gördüm. Defterimiz. Durun şu kolyemi de çıkarayım yoksa mikrofona değiyor sürekli. İçimdeki QB'yi tutmak için bu kolyeyi kullanıyorum. Malzemelerimiz defter, bir tane makas, bir de çizecek kalem. Bu benim şu aralar yaptığım eskiz defteri. Buradaki çizimlerin çoğu kafadan, özellikle kafadan olmasına dikkat ediyorum. Tabii bizim Pokemon yarışmamız vardı. Onunla alakalı şeyler de var. Bir de bu dandirik bir deftermiş. İlk sayfalar hep koptu böyle. Bazen böyle realizm, etrafımda olan şeyleri çiziyorum ağaç gibi. Bazen de işte biliyorsunuz zaten deniz anası hep severim. Burası biraz karmaşık. Tabii bu eskiz defteri inceleme videosu olmayacak. O yüzden geçelim. Böyle çalıştığım sayfalar falan da var. Böyle şeyler de yapmışım. Falan filan işte bir şeyler. Çizim çizim milim bir şeyler geçin. Çok fazla mürekkep yaptım. Şunu biraz sürmem lazım. Bahsettiğim şey şu. Kafamdan bir tane şerit çiziyorum. Dikdörtgen bir şerit. Bu şeridi çevirmeye çalışıyorum. Şuradaki noktaya A diyelim. Buradaki noktaya B diyelim. Buradaki noktaya C diyelim. Buradaki noktaya D diyelim. Şimdi ben A'nın bu tarafa çevrilmesini istiyorum. B'nin bu tarafa. A buraya geldiği için ve C de yerinde sabit kaldığı için C ile D. Burada böyle bir şey oluşuyor. Böyle bir şey.
İlk çizdiğim buydu ve bana çok saçma geldi. Dedim bu böyle oluyor olamaz yani. Veya işte böyle büküyorum formu. Fakat hiçbir zaman birini diğerinin arkasına falan getiremiyorum. Böyle zorlandıktan sonra dedim ki artık bir tane kağıt keseyim bakayım kendim. Şimdi sizinle de direkt keseceğiz bakın eskiz defterimi. Bu kağıt da biraz kalınmış gerçi ama biraz şöyle ince kesmeye çalışayım. İhtiyacımız olan bu. Şimdi bu kağıt bizim referansımız. Pinterest'ten tek tek bakacağıma istediğim şekle sokup çizebilirim. Şöyle bir şey çizmek istiyorum mesela. Bakıyorum, inceliyorum. Diyorum ki bu köşeden şöyle bir şey çizmiş. Oradan o zaman böyle çizeceğim diyorum. Kafamda kuruyorum. Buradan başlıyor bakın. Şöyle dolanıyor. İkinci kısım, benim zorlandığım kısım yani şurası. Burası düz bir şekilde buraya giriyormuş bakın. Referansım da böyle. Alttan giden, şunun altından geçen diğer kısım devam ediyor. Şuradan. Kalınlığını koruyarak bu şekilde dönüyor. Burası kağıdın iç kısmı, burası da dış kısmı. Başka bir şey deneyelim. Böyle bir şey yapsam. Şuradan devam edecek. Burayı yanlış yaptık. Nasıldı? Şurası şöyle, burası da şöyle katlanacaktı. Şöyle içinde sarmal oluşturduğumuzu düşünelim. Daha ince bir kağıt olsaydı daha rahat olurdu aslında. Mesela böyle bir referans.
Şuradan da diğeri çıkıyor. Şuna bağlanıyor. Burası çok ince. Kağıdın üst kısmı. Kağıdın alt kısmı da şuraya gidiyor. Şuradan da şöyle. Şu kısımlar iç kısım. Şuradaki perspektifi anlamak biraz zor olabilir ama kağıt önümüzde olduğu için ne olduğunu daha rahat anlıyoruz. Şurası da yine iç kısım. Şuralar dış kısımlar. Hatta şuradaki çizgiyi kalınlaştırabilirim biraz. Daha net anlaşılsın. Bu önde bu çizgi. Kalemler dışarıda çok işlevsiz olabiliyor ya. Çünkü rüzgar estiği an direkt kurutuyor mürekkebi. Bir de kafadan yapayım mesela. Bakalım öğrenebildik mi? Şöyle başlasın. Şöyle dönsün. Şuraya gelsin diyelim. Şu kesim böyle. Üst kısımdan şuraya gelecek ve şuraya bağlayacağım şimdi bunu. Dışarıdan gelirse şöyle şuraya mı gelecek? Şuradan direkt bağlasam. Bak karıştı. Şuraya yapmam lazımdı, bir saniye. Şuradan başlıyorum. Şöyle kıvırdım buraya. Şu ucu bu. Şu ucu buraya gelecek. Aynen. Şimdi şuradan çıkacağız. Şöyle birleştireceğiz. Şimdi bunlar aslında kıyafetler için de işe yarıyor. Yani şuradan işte aşağı bir kıyafeti sarkıttığımızı düşünün. Burası böyle dalgalı diyelim.
Bir etek gibi düşünebilirsiniz. Bakın şuradaki kıvrımın altını biliyorum artık. Yine aynı şekilde şu. Şu da üstten gidecek. Bunu belki şöyle gösterebilirim. Bu da yine şuradan. Kısımları direkt boyayabilirim siyaha. Aslında bu öğrendiğim şeyi burada da kullanabiliyorum. Bunu tabii başka cisimlere de yapabilirsiniz. Mesela kolyeden bahsettik. Diyelim küp sizin aklınıza yatmıyor. Elinizde böyle bir cisim olabilir. Buna bakarak da çizebilirsiniz. Küp şeklinde çizeceğim direkt. Böyle bir şey görüyorum. Ama bunu ben daha ekstrem hale getirebilirim. Mesela şu köşesi bize yaklaşsın çok fazla diyelim. Bir anda küçülecek. Yine aşağı doğru da çok küçülecek. Şu kenarı bize yaklaştı, gördünüz mü? Kullandığınız kağıt olabilir, kolye olabilir. Öğrendiğiniz bu bilgiler zaten birbirine uyarlanabiliyor. Sen burada kağıdı öğrendin fakat yarın elbiseyi de rahat yapacaksın. Şimdi birkaç tane kafadan çizelim. Öğrendiğimiz şeyleri pekiştirmeye çalışalım. Dakika bir yanlış yaptım.
Wanna join me? Come and play, but I might shoot you in your face. Bombs and bullets will do the trick. What we need here is a little bit of panic. Do you ever wanna catch me? Right now I'm feeling ignored. So can you try a little harder? I'm really getting bored.
Kolyemizi geri takalım. Siz de arkadaşlar umarım bu yöntemi denersiniz. Sadece kağıtla çalışmış olabilirsiniz veya daha güzeli sizin takıldığınız konuları böyle fiziksel dünyaya çekerek çalışırsanız arkadaşlar mutlaka yorumlara yazın. Hatta daha iyisi Discord sunucumuza gelin, çizimlerinizi atın, yöntemlerinizi anlatın. Bir diğer videoda görüşürüz. Bay bay.
Sonraki bölümümüz otlar.